Evet, bu akşam Bir Konu, Bir Konuk biz misafir ettik burada Bosch'un genel merkezinde. Çok keyifli bir söyleşi geçti. Şu açıdan söyleyebilirim. Beni zorlayan bir söyleşiydi. Çünkü çok hazırlıklı bir grup vardı. Ev ödevini fevkalade iyi yapmış. Ve arka arkaya güzel güzel sorular ama sorular ne kadar keyifli olursa işin bütünü o kadar iyi oluyor. Çok çeşitli alanlara temas ettik sorularımızda. Bu da beni sevindirdi. Ve hiç beklemek zorunda kalmadık. Hemen böyle arka arkaya pat pat sorular geldi. Bu da konuya olan merak, ilgi ve ne kadar hazırlıklı olduğunuzu gösteriyor. Ben size ileride Bir Konu, Bir Program, Bir Konuk programınıza başarılar diliyorum. Teşekkür.